Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine lezzetli bir bitkimizi tanıtacağız. Lezzetli bitkilerimizde bugünkü bitkimiz Pennywort ya da göbek otu ya da Latince ismiyle umbilicus rupestris. Arkadaşlar şöyle bir tanesini sökelim. Şöyle dikkatinizi çekiyorsa yumrulu bir bitkimiz. Şu şekilde yapraklarımız. Bunun birden fazla türü var. Hepsi birbirine benziyor. Özellikle kayalıklarda, kayaların düz kısımlarında, yani dikey, şurada gördüğünüz gibi dikey yerlerde bunu sıkça görebilirsiniz. Bu Akdeniz bölgesinde, Marmara bölgesinde kış aylarında görebileceğiniz bir bitki. Bugün bu arada üç Ocak iki bin yirmi iki. Bu ne işe yarar? Yapraklarını taze olarak tüketebilirsiniz ya da pişmiş olarak da tüketebilirsiniz. Aynı zamanda taş duvarlarınız varsa şu kök kısmını taş duvarlarınızın oyuklarına bırakarak çok güzel bir görüntü elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bitkimiz olduğu zaman şurada gösterelim. Geçmiş ama burada şöyle bakın, şu çiçek sapı geçen yılki bitkinin oluşturduğu çiçeğe ait. Aşağı doğru çok güzel çiçekleri olur. Şöyle. Bitkimiz sukulent tipinde bir bitkidir. Yaprakları etli etlidir. Taze salatalarda da tüketebilirsiniz ya da pişirerek de tüketebilirsiniz. Kök kısmı hariç yapraklarını kullanabilirsiniz. Bitki ne işe yarar? Varis için özellikle kılcal damar çatlamalarında, varislerde ezerek yaranın üzerine ya da kılcal damarların üzerine, varislerin üzerine sürebilirsiniz. Büzüştürmeyi sağlar arkadaşlar. Aynı zamanda az da olsa bir ağrı kesici özelliği vardır. Tüketimi konusunda yani e, her gün tüketmediğiniz sürece tüketiminde bir sakınca yoktur. Ama çok böyle üst üste birden fazla gün tüketmemeniz gerekir. Şimdilik bu kadar. Bir başka lezzetli bitkide görüşürüz.
Bu arada son yıllarda meşhur olan gotu kola adlı bir bitki var arkadaşlar. Bu bitkiyle gotu kola aynı etkileri gösteren bitkilerden biridir. Yani ha bunu tüketmişsiniz, kullanmışsınız, ha da gotu kola'yı kullanmışsınız. Aynı bitkiler değiller ama aynı özelliklere sahipler hemen hemen. O yüzden bunu kullanmanız sizin için daha kolay olabilir. Çünkü gotu kola ülkemizde bulunan bir bitki değil. Yurt dışından getiriliyor, tohumları ülkemizde yetiştiriliyor. Ama ülkemizin birçok yerinde göbek otunu bulabilir, kullanabilirsiniz.